Herkese selamlar. Bugünkü dereceli ve oynanış videomuzda Diana var. Hemen eşyalarımızı alalım. Bir yandan da ürünlerimizi gösterelim ve build'imizi gösterelim. Oynanışımıza geçelim.
Gözlerim perde
Zed'e karşı oynamak birazcık can sıkıcı olacak elbette.
gerçekleri göremiyorlar.
Öncelikle W açtım. Bu sayede bir yandan minyon keserken bir yandan da gelecek hasarı önleyebilirim. Çünkü yakın menzildeyiz. Hasarı illaki yiyoruz. İyi, Zed bizim üstümüze oynamıyor şu anda.
Güneş batmalı.
İşimize gelir. 2 olduktan hemen sonra Q'yu atacağız. Q ile dürtmeye başlayacağız.
Bunu yapmam lazım. Beni durduramaz.
Hop. Çok güzel bir şekilde kill aldık. Oyunu takip etmek önemli. Ancak Zed de yok şu anda. Evet, orada bekliyormuş beni, ne kadar güzel.
Gerçekleri göremiyorlar.
Peki. Beni gerçekten istiyor gibi şu anda pek fazla yaklaşmayacağım. Gayet güzel. Adam gerçekten beni istedi. Irelia neden beni <laughs> Bu ne? Adam toptan mid'e koştu, flash attı. Peki. İki farm alalım dedik. Hextech için bir alt itemleri tamamlarız diye. Daha doğrusu bir tane daha Yakut kristal almak istedim de. Olmadı.
Söylediklerimin
Levelde biraz geri düşmüş olabilirim. Bu yüzden Zed önce 6 olabileceği için dikkatli oynamam gerekiyor. Zed oynayanlardan gerçekten nefret ediyorum. Evet, nefretimi biraz böyle gösterdim.
bunu yapmam lazım.
Hextech altı patlar aldığımız için süresi bittiği andan itibaren direkt dalın. O dürtme konusunda çok fazla işinize yarıyor. Daha önce biz altı olduk, güzel.
Artık geri
Ancak yine de şu anda kapışmamız riskli. İkinci eşya olarak Zhonya almayı düşünüyorum Hextech'ten sonra. Aktif eşyalarımızı bir an önce bitireceğim. Çok güzel. Skorumuzu çıkardık. Tabi bu S işareti neden çıktı? Üstünde.
beni
Evet, Zed o sırada bota indi. Tam bot geri çıktı.
I need.
Alırım. Çok güzel. Riske atmak istemedim çünkü bir tane daha Q atsa ölebilirdim. Hextech Rocket kemeri bitirdik. Şimdi Zhonya'nın alt eşyalarını almaya başlayalım. Görüş almamız gerek yok şu anda. Evet, gene ultiyle dodge'ladı, şaşırmadım. Ama neyse ki kesebiliyoruz şu an rahat bir şekilde. Kronometre almak daha da faydalı olabilir bizim için şu anda. Bota koşmamız gerekiyor şimdi. Bizim bot nasıl bu kadar fark yedi ben onu anlamadım. Oo. Onu yapabilecek bir şey yok. Evet. Cidden o Nami'nin hasarını öldüm ya. Tamam, Zed bir şey yapamadan öldü. Ancak Ekko'yu sıkıştıramayacağız. Ya da yakalayabilir miyiz acaba? Nami kendine E bastı, adamı yakalamıştık aslında. Neden gitti Kai'Sa'ya bastı? En uzaktaki kişiye. İlginç. Neyse biraz korkutalım. Base atalım. Keşke Kai'Sa şu dakikada mid'e gelip beni geri düşürmese. Zaten farm hiç yapamadım. Zed'e kill vermemek için defansif oynadım. Tatsız. O Zed illa geri dönecektir diye düşünüyorum da. Evet. Bir daha döndü. O kadar gereksiz fight yapıyorlar ki şu anda. Zil'in ultisi yokken topluyken dalmam gerekiyor. Evet. Flashladı, çok güzel. Kai'Sa arkada izle, ne diyeyim. Herhangi bir skill atmayı deneme bile. Güzel ulti gerçekten. Güzel flash. Düz vuruşu dodge'ladın. Ben öldükten sonra dalmanın zerre bir anlamı yok.
Artık beni
Süper. Neyse, en azından Zhonya'yı bitirdik. Daha rahat bir şekilde kullanabiliriz. Anlamadığım, takım gerçekten hiçbir şey yapmıyor. Global görevler var madem, neden hala ayrık takılıyorsunuz? Mesela ben midde ölmüşüm, bota zaten yürüyorlar, neden hala bekleyip geliyorsunuz? Güzel bir soru. Topa yetişmeyi deneyeceğim de. Evet. İrelia beni yakaladı bile. Tamam, kesebildim İrelia'yı. Ancak oradaki fight için manam yetmez. Base atmam gerekiyor. Daha sonra botu tutacağım. Verdiğimiz en saçma kuleyi de herhalde. Midde İrelia'yı kesiyorum. Takımda herkes yaşıyor ama bir kişi bile botu tutmaya gitmiyor. Geliyorum diyorum ama takım bir anda dönüyor. Keşke bir anda dönmeseler de yardım etseler. Sanki çok fazla koridor itiyorlarmış gibi.
Bunu bulmam lazım.
Şimdi seri bir şekilde Nashor'un dişini almaya çalışacağım. Umarım ölmezler. Kill almasalar bile ölmemeleri daha önemli dedim. Gerçekten. Oh, o canlı bir anda kaçacak zannettim.
Ay ışığı.
Aloy'a yardıma gitmeyi deneyeceğim. Çok güzel. Sürekli bir yerlerde fight olması birazcık can sıkıcı. Mid'e tutamayacak mesela Kai'Sa. Ha, Ekko burada. Çok güzel. Ekko'nun hasarını dodge'ladım da ben büyük ihtimalle öldüm. Ya da alabilir miyim? Çok güzel. İyi, midde de bir sıkıntı yok şu anda. Nashor'un dişini bitirdim. Şimdi bir hiçlik değneği çıkarsam güzel olabilir.
Sözümü dinle.
Vay be, Nami Q tutturdu. Vallahi şaşırdım.
Bana inanmıyorlar.
Aa, ben E yeteneğimi çok yanlış kullandım. Bir de üstüme geliyorum diye ping attıkları için güvendim. 3 kişi bota Jinx'i kesmek için koşuyorlar ve kesemeyecekler. Dibimdelerdi. Gerçekten anlam veremiyorum.
Güneşin ışığını çalgan.
Bizim bot hala uyuyor bu arada. Orta savaş dönüyor. Kai'Sa devam. Hadi bakalım bot gene izleyecek mi? İzliyoruz şu anda. Bottan hala herhangi bir yardım almıyorum. Zhonya basabilirdim. Bot ne yapıyor? Üf, yoruldum gerçekten. Bu arada hiçlik değneği değil. Rabadon kasacağız ilk önce. 3 kişi öldünüz mü gerçekten Zed'e? Adam sadece ulti E bastı. O adam geri dönecek. İyi, orada beklemeyi akıl edebildi. Aa. Evet. Öldüm değil mi? Of, inanılmaz. Mesela Kai'Sa ne yapmaya geldi? Zaten hiçbir işe yaramıyor. Ne yapmaya geldi ki? Aa, hayret. Bir adam kesebildi. Sen ciddi misin? O neydi? Bu ejderi de alamazsak zaten Bulut Ejder buff'ıyla bizi yok edeceklerdir. Zed'in hız kazanması çok sıkıntı. Zilean'ın. Zilean zaten uçuyor. Çok belli yani, belli. Neden böyle bir şey yaparsın ki? Çok belli.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Ejder çıkacağı zaman base'te duruyor Nami. Herkes ölü, gitmiyor, totem atmıyor. Herkes doğduğunda gidiyor.
O Zilean'dan kurtulacağım bu arada. Evet, yanlış attım Q'yu ama. Zaten Zed ultisini bana bekletiyormuş, atmamış daha. Kai'Sa bir saat kat be. Hadi ADC'sin ya. Vay be. Saat kattı.
7.
Bulut ejderinin gitmesi kötü oldu bayağı ama. Neyse, en azından 2-3 bir skor aldık. Yani eşya alacağım dediğim halde fight yapmalarına inanamıyorum ya.
Sözümü dinleyecekler.
Tamam, bunun ölmesi güzel oldu. Aa, dodge'layamadım mı onu? Tamam, o da öldü. Zed hala yaşıyor. Jinx'e yetişmemiz lazım da. Evet, bu kadar hızlı varken birazcık zorlayacaktı, yetişebildim. Zed beni keser. Benim bir an önce base atmam gerekiyor. Manam hiç yok. Evet, yetişti. Gerçekten mi? Aloy koş bana. Çok yanlış bastım ama. Ultin döndü mü gerçekten? Fight'taydın daha demin ama. Ultisi her türlü öldürecekti beni, o yüzden kuleye kafa attım. Neyse, Morello'yu bitirdim. Can çalmaları çünkü sıkıntı bir hal almaya başladı. Rabadon'u bunu en son bitirmek zorundayım. Bir insan neden Muramanası olduğu halde gidip Blue alır? Benim her fight'ta manamın bitmesine neden olur. Zorluk çıkartır. Anlam veremiyorum gerçekten. Şu an beni oradan rahat kombolayabilir de. Nami gene aynı şekilde öldü arkadaş. Bıkmıyor şu şekilde ölmekten. Kai'Sa da göz göre göre yakalanıyor. Ya Aloy. Aloy'un kolu mahvetti beni. Onu kesmeliyim. Ultisi var. Evet, manam bitti. Sağ ol Kai'Sa, manam bitti. Gerçekten çok ihtiyacım vardı o Blue'ya. İyi etmişsin. İyi ki aldın o Blue'yu. 2 level fark var. Pek çalabileceğine inanmıyorum ya. Ki hatta oyunu direkt satacaklar bence. Karşı takımdaki herkes doğdu, ben daha doğmadım. Bu arada Rabadon'um bitti. Şükür. Evet, başladık. Mesela bot arkada duruyor daha. Çok gereksizdi. Gerçekten aşırı gereksizdi. Maç bitti. Baron'u satıp 5 vs 5 denemek varken 4 vs 5 girip oyunu iyice satıyorlar Baron'u da alamadan. Ne diyebilirim ki?
Gerçekten mümkün değil. Zed'i çıkartayım dedim. Gerçekten W yetişmedi. Flash attı. Of, neyse, atabileceğim maç bu. En azından Diana ile oynanış sergileyebileceğinizi gösterdim, nasıl işler yapabileceğinizi. Ancak takımda zerre bir iletişim olmadığı için, çok kafalarını buyruk oynadıkları için bu şekilde maç oldu. Daha iyi bir maç atabilmek isterdim ancak kaybettiğim maçları da atmak önemli. Sonuçta hataları göstermiş oluyorum. Üstüne bir de vize sınavlarım olduğu için bu hafta fazla bir şansım olmuyor. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Botumuz yeterince gözümüzü kanattı. Şimdi LP'mize bakalım ne kadar gitmiş. İyi, sadece 7 LP gitmiş. Takımdakilere de biraz baktığım zaman neden hepsi 600 maç atıp hardstuck? Neyse, bunu anlam veremiyorum zaten. Her hesabımda hardstuck gelip durmaya başladı. Onu yapabilecek bir şey yok sezonun sonlarına doğru yaklaştığımız için. Tekrardan hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda daha farklı şampiyonlarla görüşmek üzere. Biraz daha gecikebilir çünkü vize sınavlarım hala bitmedi. Sağlıcakla kalın. Ve lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.